Kemaliye kazasında doğdum.
Hı hı.
İlkokuldan sonraki öğrenimimi İstanbul'da sürdürdüm.
Evet.
Kavala karşı olan büyük ilgi ve sevgim, ayrıca Türk Halk Müziği koroları ve diğer topluluklarda amatör
Evet. Çalışmalarınız oldu.
çalışmaları yaptım.
Ne zaman oldu bu çalışmalar?
Aşağı yukarı 60 ile 70 yıl arasında daha yoğun.
Ailede var mıydı müzikle uğraşan?
Ailede müzikle uğraşanlarımız var.
Hı hı.
Daha sonra bu saza karşı bir şey vardı bende. Yani devamlı yabancı çalgılar ülkemizde okul eğitiminde de neden bu çoban sazı olarak küçümseniyor, düdük deniyor, yahut flütle karıştırılıyor diye.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Önceden beri zaten tasarı halindeydi. Bu sazın bilimsel çalışmalarına yöneldim ve bu konuda sayısız eserler vermeye çalıştım.
Evet.
81 yılında şimdiki İstanbul Teknik Üniversitesi Türk Musiki Devlet Konservatuvarı'na öğretim görevlisi olarak başladım. Daha sonra gerekli kariyerimi aldım ve bugün de saz Milli Eğitim Talim Terbiye Kurulu'ndan geçerek okullara yardımcı ders kitabı olarak tavsiye edildi.
Hı hı.
Bu kadar.
Peki başka enstrüman çalıyor musunuz?
Nefeslerin halk müziğine ilgili olan tümünü çalarım. Bağlama çalarım.
Evet. Peki bu bir okulda artık ders şeklinde veriliyor diyorsunuz, değil mi?
Evet, okulda, konservatuvarda şu anda eğitimi devam ediyor zaten. Evet.
Devam ediyor. Peki öğrencilerin ilgisi nasıl?
Öğrencilerin ilgisi de en az halkımız kadar çok güzel, çok seviyorlar bu sazı.
Hı hı. Hı hı.
İsteyerek çalıyorlar, öğreniyorlar.
Severek yapıyorlar diyorsunuz.
Evet.
Ne kadar adet olarak öğrenciniz var şu anda?
Vallahi mezun olanlarla birlikte belki 50-60 kadar civarındadır.
Var diyorsunuz.
Evet.
Ve eğitimi de devam edenler var.
Devam ediyor hala, evet.
Şimdi biz sehpamızın üzerinde 4 tane kaval var ama bunların 3'ü ahşap, bir tanesi değil mi?
Evet, madeni.
Yanılmıyorsam. Evet.
Efendim öyle gelişi güzel aldım.
Şimdi Hı hı.
Aslında 4 tane falan değil. 1'den 12'ye kadar ses tonlarına göre ayrılmış bir vaziyettedir.
Hı hı.
Böyle gelişi güzel aldım.
Evet.
Yani eğitimde kullanılan bu, efendim bu daha biraz özel ve pahalı. Çünkü bu kavalları özel maharetli yine ustalar vasıtasıyla yapıyoruz.
Evet.
Yeni, bu sene belki standart üretimine geçilip madeniden olma durumu olabilecek.
Peki zor kullanılan bir enstrüman mı kaval?
Efendim sevdikten sonra hiçbir şeyin zorluğu yok.
Nefese dayalı herhalde.
Nefesten çok bu tabii diyafram yoluyla çalınıyor.
Gerektiriyor.
Teknik ve bilimsel, yani bilim olayı, metot.
Yani diyafram olayı pek çok meslekte, mesela bizim mesleğimizde de çok önemlidir.
Evet.
Onun için eğitim tabii veriyorsunuz önceden, değil mi?
Tabii eğitim yani. Örneğin bir zurnanın çalınışında dediğiniz gibi nefes önemli ama klarnet ve bunun gibi çalgılarda diyaframın önemi var.
Diyafram için. Peki. Şimdi size teşekkür ediyoruz ama sizi göndermeden önce bir örnek istiyoruz sizden. Lütfen seyircilerimize çalabilir misiniz?
Sırf kavalın sesini duyurmak yönünden bir ses vereyim yani sabah.
Tamam, öyle olsun tabii. Buyurun. Çok teşekkür ediyoruz. Burası Muş'tur, değil mi?
Evet efendim, aklıma öyle geldi. Yani bir hazırlıksız.
Evet. Ama çok güzel bir ezgi.
Evet efendim, sağ olun.
Gerçekten teşekkür ediyoruz Burhan Bey.
Ben teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun.
Ve şimdi Ankara'dayız.